Exposu, yani bitkiler üzerine şekillenmiş bir expo. Tabii biz bitki müzesi kısmını müzemizin bahçesinde yapacağız. Ee, bir kısmı özellikle yaz ayı geldi, işte yaz ayında insanlar çocuklarıyla birlikte gelsinler. Ee, hem burada biraz e, kaliteli vakit geçirsinler, hem bir taraftan e, bitkilerle, işte süs bitkilerle, tıbbi aromatik bitkilerle, sebzelerle böyle bir içli dışlı olsunlar, biraz tarımı sevsinler. Çünkü tarım e, dünyadaki bütün gelişmiş ülkelerde en önemli şeylerden biri. E, bizim için de özellikle bu Covid sürecinde aslında tarımın, e, sağlıklı gıdaya ulaşmanın ne kadar değerli olduğu, önemli olduğu aslında gün yüzüne çıktı. Biz bu etkinliği yaptık. Bu etkinliğimiz sadece e, bir gün değil, bir ay sürecek, iki ay sürecek, üç ay sürecek. Yani o gün gelen insanlar e, çocuklarla birlikte bu bitkilerle ilgili bir şey öğrensinler. E, aynı zamanda bunun uygulamasını da yaparak, giderek işte bitkilere dokunarak, toprağa dokunarak, o, onunla şey yaparak. Çünkü e, çocuklar için rol model, e, yani örnek aldıkları insanlar anneleri ve babalarıdır. E, bu etkinliği birlikte yaptıkları zaman çocuklar o zaman bunu daha çok içselleştiriyorlar. E, bu etkinliği yapmamızın sebebi buydu. E, antikanserojen olduğu, kanser hastalıklarında iyi geldiği düşünüldüğü için oradan söküp söküp gönderiyorlardı oraya şeyi. Doktorların tavsiye ettiği iddia ediliyor. Hani ben o kadarını bilmiyorum ama inanılmaz kötü diye yaptık yani. Gelip toplayıp durmayın şunları falan. İnşallah bugün çözeceğim. <laughs> Mesela bu çilekler çok mesela tar- tarımı yapılmıyor mesela.
Yani sen senlik bir durum yok.
Aslında yapılması lazım. Çünkü bu tamamen doğadan toplanıp e, şey yapan bir
Lazım ya.
Fidanlar hepsi fidan. Dolayısıyla o yüzden şey
Aç gözlerini, yukarı bak. Sadece bir ayak. Sendekini de alalım. Altını açtım.
Benimki Bambi kedim.
Açıyoruz.
Sonra bunu
Ama bütün çocuklar gelsin. Olmaz mı? Tatlı.
Buradayız.